üç altı dokuz altıncı gün sabah arkadaşlar. Evet, tekrardan üç niyetimizi olmuş gibi yazıyoruz. An be an maddi manevi zenginleştim. Huzurluyum. An be an maddi manevi zenginleştim. Huzurluyum. An be an maddi manevi zenginleştim. Huzurluyum. Evet. İkinci sırada <coughs> günlük en az dört danışmanlık aldım. Mutluyum. Günlük en az dört danışmanlık aldım. Mutluyum. Günlük en az dört danışmanlık aldım. Mutluyum. Ve son dileğim. Günlük kazancım otuz bin. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı. Konforluyum. Günlük kazancım otuz bin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı. Konforluyum. Günlük kazancım otuz bin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı. Konforluyum. Evet arkadaşlar, eğer bu paylaşımla ilk defa karşılaşıyorsan birinci günden itibaren tüm yazılara tekrar dön bir bak ve biz altıncı gündeyiz, sen de altıncı güne gelene kadar yazmaya bizimle devam et. Ve üç altı dokuzda bugün altıncı güne gelen arkadaşlarımız, üç dileğimizi ayrı ayrı yazıyoruz ve hissiyatımızı katıyoruz. Birkaç gün sonra yazı yazılma şeklimiz tekrardan değişecek. O yüzden takipte kalmayı unutma. Eğer bu videoyla ilk defa karşılaştıysan, bu P D F'ten, bu dijital üründen sen de faydalanmak istiyorsan özelden bize ulaşabilir ve bu P D F'i talep edebilirsin. Ve üç altı dokuzu yazan arkadaşlarımız, hissediyoruz, görselleştiriyoruz ve bedenimizle, zihnimizle, ruhumuzla üç dileğimiz her ne ise, ben bunları örnek verdim. Senin dileğin her ne ise o dileğin içinde yaşa, hisset ve fark et. Altıncı gün öğlende görüşmek üzere.